Biz onu Kadir Gecesi indirdik. Kadir Gecesi nedir bilir misin sen? Kadir Gecesi bin aydan hayırlıdır. Meleklerle ruh o gece Rablerinin izniyle her iş için iner de iner. Tam bir esenliktir o gece. Ta tan yeri ağarıncaya kadar. Kadir Suresi bir ila beşinci ayetler. Biz Kur'an'ı kutlu bir gecede indirdik. Duhan Suresi üçüncü ayet. Kadir Gecesi içinde Kadir Gecesi bulunmayan bin aydan daha hayırlıdır. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Faziletine inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Kadir Gecesi'ni değerlendiren kişinin geçmiş günahları bağışlanır. Kadir Gecesi'nin belirtileri ve alametleri. Denizlerin suyu bir anda tatlılaşır. Kadir Gecesi açık ve sakin olur. Ne sıcak ne de soğuk olur. Bulut yoktur. Yağmur ve rüzgar yoktur. Ertesi sabah güneş kızıl olup şuasız doğar. Yükselinceye kadar sanki büyük bir tabak gibidir. Kadir Gecesi'nde köpek sesi duyulmaz diyen alimler de olmuştur. Parlak, aydınlık bir gecedir. Sabahı ne fazla sıcak ne de fazla soğuktur. Kadir Gecesi bulutsuz ve yağsızdır. Kadir Gecesi'nde rüzgar o gece esmez. Yıldızlar da diğer gecelere göre daha azdır. Sabahın güneşi zayıf ışıklıdır, parlaklığı azdır. Kadir Gecesi Cebrail aleyhisselam meleklerden bir cemaatle namaz kılan veya Allah'ı zikreden her kula dua eder, selam verirler. Bir kimse Kadir Gecesi'nde bir çobanın koyunu sağacak kadar ibadet etmesi Allah katında onun bir sene boyunca oruç tutmasından sevimlidir. Kadir Gecesi Kur'an'dan bir ayet okumak, Allah katında başka zamanlarda Kur'an'ın hepsini hatim etmekten güzeldir. Cebrail aleyhisselam ve melekleri yeryüzüne inerler Kadir Gecesi'nde. İçinde mümin erkek veya kadın bulunan hiçbir ev, oda, mesken, gemi bırakmamak üzere hepsine girerler. Şu evler müstesna. İçinde domuz, şarap, diğer alkollü içecekler bulunan evlere, haram yoldan cünüp olmuş bir kimse bulunan eve veya heykel bulunan evlere girmezler.
Ey Rabbim! Sana yakın olmak istiyorum. Bana yakınlık Kadir gecesini ibadetle geçirenlere nasip olur. Ey Rabbim! Senin rahmetini istiyorum. Rahmetim Kadir gecesi fakirlere, merhamet edenlere nasip olur. Ey Rabbim! Şimşek hızıyla sıratı geçmek istiyorum. Bu Kadir gecesinde sadaka verenlere nasip olur. Ey Rabbim! Cennette gölgelenmek, meyve yemek istiyorum. Bu Kadir gecesi beni tesbih edenlere nasip olur. Ey Rabbim! Cehennemden kurtuluş istiyorum. Bu Kadir gecesi sabaha kadar istiğfar edenlere nasip olur. Ey Rabbim! Senin rızanı istiyorum. Bu Kadir gecesi iki rekat namaz kılan kimseye nasip olur. Cuma gecesi haftalık günahlara kefarettir. Berat gecesi yıllık günahlara kefarettir. Kadir gecesi ise ömürlük günahlara kefarettir. Kadir gecesi ibadeti bin çeşit haceti yerine getirir. Cehennemlikler arasında adı varsa değiştirilip cennetliklere yazılır. Hadis-i şerif. Ve bu gecenin en güzel duası. Hazreti Ayşe Peygamber Efendimiz'e şöyle soruyor. Diyor ki, Ya Resulallah, Kadir gecesine ulaşırsam o gece nasıl dua edeyim? Efendimiz şöyle cevap veriyor. Allah'ım, sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni bağışla. Allah'ım, sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni bağışla. Allah'ım, sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni bağışla. Ya Rabbi, bu gecenin hürmetine mağfiretini talep ediyorum. Bağışlamanı diliyorum Rabbim. Kusur ve günahlarımdan beni tertemiz kılmanı istiyorum. Ya Rabbi, kendisinden başka hiçbir ilah olmayan, daima diri ve her şeyin kendisiyle ayakta durduğu ve varlığını sürdürdüğü Yüce Rabbimin mağfiretini niyaz ederim. Ona yönelir ve yüce zatından bizlere tövbe, mağfiret ve hidayet lütfetmesini talep ederim. Zira tevbeleri kabul eden ve kullarına son derece merhametli olan O'dur. Kendi nefsine zulmeden ve ölmeye de, hayatta kalmaya da, yeniden dirilmeye de kendi iktidarı olmayan aciz bir kul olarak Rabbime tevbe ettim.
Ya Rabbi, bilerek veya bilmeyerek işlemiş olduğum bütün günahlarımdan dolayı senden af diliyorum. Bizleri kurtaracak olan sadece senin merhametindir. Bizler aciz kullarınız. Ya Rabbi, bu dünyaya geldik. Senin razı olacağın şeylerle belki az meşgul olduk. İstemediğin şeyleri çok fazla yaptık. Özel günlerde dua eden yok mu? Duasını kabul edeyim. Af dileyen yok mu? Affedeyim diye nida buyuruyorsun. İşte bu gece ben de kapına geldim. Ne olur Rabbim, işlemiş olduğum bütün hata ve günahlarımdan dolayı beni bağışla. Beni, annemi, babamı, çocuklarımı, ailemi, sevdiklerimi ve bütün Müslümanları bağışla. Bizlere merhamet et. Bizleri sırat-ı müstakim üzerinde sabit kıl. Ayaklarımızı kaydırma ya Rabbi. Bu gecenin hürmetine ne olur başımıza gelen bütün musibetlerden bizleri kurtar. Bizleri ağır şeylerle imtihan etme. Allah'ım, bu dünyadan göçtüğümüzde kulum senden ben razı oldum dediğin kullarının arasına bizi de kat. Ne olur affet bizleri Rabbim. Kadir gecesinin hürmetini affet. Bağışla bizi Rabbim. Ne olur, ne olur bağışla bizi.